Bu videoda BIOS'unuzu güncellemek için üç nedenden bahsedeceğiz. Bilgisayarınızın BIOS'unu güncellemenin faydaları genellikle hafife alınabilir. Güncelleme sırasında elektrik giderse işler sarpa sarabiliyor ve P C'niz kullanılmaz bir hale gelme ihtimali yüksek. Güncelleme yapmadan önce dikkatli olmanızı öneririz. bir. Performans ve kararlılık. BIOS güncellemeleri bilgisayarın performansını, kararlılığını arttırmak için gereklidir. Güncellenmiş bir BIOS daha yeni işletim sistemleri ve diğer yazılımlarla daha uyumlu olabilir ve bilgisayarınızın daha hızlı ve daha verimli çalışmasını sağlayabilir. iki. Güvenlik. BIOS güncellemeleri bilgisayarınızı potansiyel güvenlik tehditlerine karşı koruyabilir. Bilgisayarınızda kötü amaçlı yazılımların ve diğer güvenlik tehditlerinin neden olabileceği sorunları en aza indirgeyebilir. üç. Donanım desteği. BIOS güncellemeleri yeni donanım bileşenleriyle uyumlu olmak için gereklidir. Örneğin yeni bir işlemci veya RAM modülü gibi donanım yükseltmeleri yaptıysanız BIOS güncellemesi yapmanız gerekebilir. Aksi takdirde